AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Erkan Kandemir, Elazığ'da sahur programında gençlerle bir araya geldi. Kandemir daha sonra Türkiye'nin ilk konsept projelerinden biri olan Ahmet Tevfik Ozan Fuar Alanı ve Kongre Merkezi'nde incelemelerde bulundu.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Erkan Kandemir Elazığ'a geldi. Kandemir'i Malatya'da AK Parti Elazığ Teşkilatı karşıladı. Erkan Kandemir Elazığ'daki üniversite öğrencileriyle sahur programında bir araya geldi. Sahurun ardından AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Erkan Kandemir gençlerle sohbet etti. Programa AK Parti M K Y K üyesi ve Elazığ Milletvekili Metin Bulut, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, AK Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, AK Parti teşkilat üyeleri katıldı. Sahur programının ardından Kandemir ve beraberindeki heyet Türkiye'nin ilk konsept projelerinden biri olan ve uluslararası fuar organizasyonlarına ev sahipliği yapabilecek potansiyeldeki Ahmet Tevfik Ozan Fuar Alanı ve Kongre Merkezi'nde incelemelerde bulundu. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Genel Başkan Yardımcımız, Teşkilat Başkanımız Sayın Erkan Kandemir'in katılımlarıyla il teşkilatımızla birlikte sahur programımızı gerçekleştirdik. Ardından fuar alanı ve kongre merkezimizde incelemelerde bulunduk dedi. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Erkan Kandemir de sahur sonrası üniversiteli gençlerimizle sohbet ettik. Allah muhabbetimizi ve samimiyetimizi daim etsin ifadesinde bulundu.